Kökümüz bin dokuz yüz seksenlerde Aydın'dan gelme. Aydın'dan gelme. Buraya göçebe hayatı yörük olarak deveyle eskiden e, Amigovası, e, Amigovası pardon, Çukurova, Giriyanı da Kayseri yaylaları, Amik, işte, Torosların yaylaları, burası işte içine giriyor. Buradan kışın Hatay'da, Adana'da, yazında Kayseri'de. Burada. Yok yok, buradaki ormanın yüksekliğinde altında beş yüz koyun yatar. bin dokuz yüz kırklarda. Benim dedem diyor, bin sekiz yüz yıllardan beri buradalar. Ben şimdi e, yedinci nesil olarak göbek mi derler? Ben yedinci nesilden, Hatay'dan geldim.
Sabah kalkıyoruz, sobamız var, kömbemizi yapıyoruz, bazlamamızı yapıyoruz. Kahvaltımız güzel. Havalar serin. İşte valla güzel yani.
Ayran.
Evet. He? Hayvanlarımızı sağıyoruz aynı. Peynir yapıyoruz işte.